Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Epanutin Parenteral Ready Mixed iki yüz elli miligram beş ampül hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. Birinci Epanutin nedir ve ne için kullanılır? Epanutin, fenitoin sodyum etkin maddesini içeren bir antiepileptik ilaçtır ve sara epilepsi nöbetlerinin kontrol altına alınması için kullanılır. Aşırı elektriksel aktiviteleri baskılayarak beyin fonksiyonlarını düzenler. Başlıca kullanım alanları: Epilepsi nöbetlerinin tedavisi, Status epileptikus, uzun süreli nöbetler, kontrolü. Nörolojik cerrahilerde nöbet önleme. Önemli not: bu ilaç sadece doktor kontrolünde ve hastane ortamında uygulanmalıdır. İkinci Epanutin nasıl kullanılır? Epanutin intravenöz, damar içi yoluyla uygulanır. Doz ve uygulama süreci doktor tarafından belirlenir. Hızlı enjeksiyon ciddi kalp sorunlarına neden olabileceği için dikkatli uygulanmalıdır. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Üçüncü kimler Epanutin kullanmamalıdır? Fenitoin veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Ciddi karaciğer fonksiyon bozukluğu olan hastalar. Kalp ileti bozuklukları, bradikardi, A V blok olan hastalar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. Epanutin kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: bulantı ve kusma, sersemlik ve baş dönmesi, uyku hali veya halsizlik. Ciddi yan etkiler, nadir. Cilt dökülmeleri, Stevens-Johnson sendromu gibi. Karaciğer fonksiyon bozuklukları, sarılık. Kalp ritim bozuklukları ve tansiyon düşüklüğü. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Beşinci Epanutin'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Antikoagülanlar, kan sulandırıcılar ile birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır.
Diğer antiepileptik ilaçlarla birlikte kullanımda yan etki riski artabilir. Alkol kullanımı ilaç etkinliğini etkileyebilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Epanutin kullanmayınız. altıncı. Epanutin'in saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. yedinci. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Epanutin reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, bulantı, baş dönmesi ve cilt dökülmeleri görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.